Ne demiş ünlü bir düşünür? Ale don dale.
Linda gibi mankenler.
Hepiniz yepyeni bir seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seçkin kişilere özel olan o maplerde rekabetçi atacağız. Ve dikkat edin, bu mapler sizin biraz kafanızı karıştırabilir. Serinin devamı için gerekeni yap. Hiç kimse bu map'te oynamamıştı. Valorant'ın çok seçkin kişiler için erişilebilir kıldığı bu Liris map'inde ilk defa rekabetçi oynayacağım. Artı 3000 like'a Descent videosu yayınlanacak arkadaşlar. Bu mapleri nasıl oynuyorsun abi diyenler var. Arkadaşlar sadece ama sadece Valorant'ta seçkin kişilere özel. Yani bu maplerde oynayabilmeniz için toksik atmamanız lazım. Küfür etmemeniz lazım. Haberiniz olsun. Liris map'inde ilk defa oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Oğlum bu map bana bir yerde tanıdık geliyor ama bu başlama noktası bu taraf A değil mi? Dur bu Allah Allah. Neyse, Valorant'ın vardır bir bildiği bilenler. Ve bildiğiniz gibi yeni güncellemeyle harita sağa geldi, kill feed sola geldi, sohbet sağa geldi. Yani biliyorsunuz bir ton değişiklik oldu arkadaşlar. Bakalım bu map bize yarayacak mı? Bu map'i pek sevemedim arkadaşlar. Yani böyle biraz uzak kaçmış. Bu arkadaşlar da seçkin arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu adamlardan ne küfür, ne kumar, ne kötü söz, hiçbir şey göremezsiniz, duyamazsınız, ben size söyleyeyim.
Main solunda. Oğlum kanka Spectre'de bakmıyor.
Bir tane mid. Bir tane mid. Cypher mid.
Ah lan!
NT.
Unlucky oldu ya, unlucky ya, ah la, oğlum map'i karıştırdım ya. Yani kill feed'lere sola gelmesi bence mantıklı arkadaşlar. Map sağda olsun, gözümüz hani ben de bir tık sağlam yani. Sağ tarafa gözüm daha yatkın böyle, sağ tarafa daha rahat görüyorum. Şöyle bir entry denesek. Ya bir can, Cypher bir can. Hadi la bir can lan Sage lan. Hadi oğlum. La vurursun lan ona.
Double oynuyor.
La bir de helal oğlum lan, nice lan.
Geçti geçti.
Oy helal.
Hadi.
İki main var. Oh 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 helal lan nice.
Evet oğlum.
Oğlum bura nereye gidiyor? Bu ne biçim map ya? Ah bir tıklasa var ya, bir tıklasa ona tek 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 tek. Hadi oğlum okladın oğlum. Güzel ok. Oo, okçuların savaşı. Ih. Oğlum savurmayın şu silahı ya.
110
Tom masalar silah fırlatacak. Çocuk heyecandan silah fırlatacak ya. Oo, keskin beyim. Keskin beyim.
Piç ya.
10 diye
Oo, keskin eğim. Ben de var iki tek bekliyorum böyle tek tek.
Ben de öyle düşündüm de kanka.
<laughs> Enti abi, bu adamlar görüyor musunuz ne kadar tatlı adamlar. İşte bu adamlar seçilmiş oyuncular arkadaşlar. Sizler de seçilmiş oyuncu olmak istiyorsanız böyle terbiyeli, akıllı, uslu adamlar olmanız lazım. Liris map'inde site nasıl savunulur? Hemen gösteriyorum size. Evet, böyle savunulur.
Jet alacağım.
<laughs>
Kanka FF diyelim mi ya?
Ne yapalım mı?
FF alalım FF.
Yok yok daha dur ya kanka, bekle açılırız ya.
Yok la, alırız ya.
Ya tam alırız kanka, yanlış anlamayın da görürsün kanka.
Çünkü bu yarram 0-3 oynuyor ya, modu düştü, FF verelim siktir gidelim derdinde.
<laughs> Aynen kanzi.
<laughs>
Hatta az önce şey diyordu, ben bu oyuna niye girdim acaba diye sorguluyordu kendi kendine.
Aynen öyle dedim. Keşke sizin gibi nelere denk gelmeseydim dedim de neyse NT kral.
Ne diyor ya? Şey yanlışlıkla arkadaşlar, sinirden de normalde demezler bunlar ya. Sinirli günlerine denk geldiniz.
Neyse hiç belki bir gün vurursun kanka ya.
Annen saksıya yattı, vuramadım, ne yapacaksın?
Eyvah eyvah.
Kanka sen bayağı komiksin ha.
Birazcık birazcık gergolar.
Oğlum CT pushlamış.
Uuu, bana hake vuruşu yedik.
Lan oğlum sesim kapalıymış. Sabahtan beri konuşuyorum. <laughs> Liriz map'inde operatör piki falan anlatıyorum. Allah Allah. Aslında güzelle başladık da niye böyle oldu ya? 5-0 ne oldu ya? Bize Liriz'e daha çocuklar alışamadı herhalde. İlk maçları Liriz'de. O ne kanka ya? O ne oğlum ya?
Var abi.
Ben bir Sova'yı izlemek istiyorum.
A main gel.
Sova'nın neyim Kürdistan. Yani sıfıra karşı yenilmeyiz herhalde. Ha, ne diyoruz?
Bugün vuracaksın inşallah. Sola.
Hı.
Kanka bilmem ki, siz entry vermezseniz belki denerim.
Tamam hadi bu elenti vermiyorum dene.
Tüm takım koşuyor amına koyayım. Sanki saldırı oynuyor.
Oo, mid var. Mid'den darlanıyoruz arkadaşlar. Liriz map'inde de bu sıkıntı ya.
Main gel.
Bak yine burada
Tüpe çıktı galiba.
Viper geldi adam.
öldün kanka. Harbi sığırsın amına koyayım sen ya.
Aha.
Cypher low HP.
B-side girdi Reyna.
Ya bakalım.
Bir saattir burada mı bu mal ya?
He oğlum. He oğlum bu kadar oğlum. Ya aldık ya şerefini. Tamam boyu bizde. Let's go bu ya. Tamam.
Ya adamlar mid oynuyor, mid'e pikliyoruz. Bu kadar.
Onun hala öfkesi dinmedi ha. Onu ikna edene kadar işimiz çok zor.
Bu adam uyuyor herhalde ya. Cypher nerede kim bilir.
Elbow.
Öldü öldü, rahat ol oğlum. Liriz map'ine ufaktan hakimleşiyoruz ya.
Cypher şimdi
Dediğim gibi arkadaşlar burada çok tatlı, çok tontiş insanlar var. Bu maplere layık insanlar. Siz de onlardan biri olmak istiyorsanız dediklerimi yapmanız lazım. Haberiniz olsun yani. Bu arada arkadaşlar Valorant'ta bir bug var. Mermi izini ne kadar kapatsanız da mermi izi açık şu an. Bak bak şu an mermi izi açık değil mi? Bak şu an mermi izi açık.
Cypher elbow'du.
Bakın bakın arkadaşlar.
Viper sik.
Yakın arkadaşlar. Bak mermi izi kapalı normalde. Gördünüz mü? Ben şöyle iniyorum arkadaşlar. Ananı satayım. Nasıl? Aha ses verdin mi lan?
City pushlamış mıdır?
Şöyle.
Bekleyin, Viper arkalıyor. O çıkınca çıkın.
Şöyle.
Çık.
Var var.
Biri double, biri bu merdiven. Double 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 double.
Double.
Ah lan. Lan bekleseydim la keşke. Hadi oğlum aslan parçası alırsın. 20 canım var ama sen yaparsın. Ben sana inanıyorum oğlum hadi. Ben mesela mermi izi açık oynamak istemiyorum. Sayın Valorant yetkilileri. Sayın Dumpy. Mermi izini kapatıyorum. Hala açık baba. Bozuk oyun bozuk. Neyse arkadaşlar oyuna çok laf söylemeyelim. Çünkü böyle seçkin tarzı böyle şeylerden yararlanıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni maplerden yararlanıyorum. Şu bana çok saçma geliyor. Valorant'ta haritaların e-spor havuzuna göre kurulması, dizilmesi ranked'larda bana çok saçma geliyor. Ben rekabetçi oyuncusuyum birader. Ben e-sporcu değilim.
Aa. Ya bak siktir git ama. Asla yakın verdi.
Ah, rekabetçi havuzunun e-spor arenaya göre yapılmasını ben istemiyorum.
Seçti ne bu arada?
Bütün mapler olsun abi oyunda. Ben bütün maplere oynayayım bu ranked'da. Map seçimi de gelmesin. Bak map seçmeyi de istemiyorum ama bütün mapler random gelsin abi rekabetçide. Lan oyuna bir başlıyoruz. 3 tane sunset oynuyoruz. 2 tane breeze oynuyoruz. Gün bitti.
Diğeri de main geldi. Vay ananın.
Bak gördünüz mü işte seçkin insan gördün mü? Tam küfür edecekken durdu. Öyle abi. Engineer Z sanırım seçkin birinden hesap almış arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü böyle terbiyesiz insanlara yer yok burada.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen amına koyayım ya?
Eyvah eyvah.
Amına koyayım sarhoş gibi oyun oynuyor ya. Sanki bronz orospu evladı.
Ya aptal o bu çocuğu ne yaptım söylesene. Söyle burada absürt olan neydi? Amına koyduğumun oğlu söyle.
Kanka bir sağa yürüyorsun bir sola yürüyorsun orospu çocuğum.
Yani iki kişiler gerizekalı herif. Bir sağa bakıyorum bir sola bakıyorum. Hani sayfa arıyorum ya. Aptal evladı senin.
Zaten. Senin de yerini biliyorsun ya amına koyayım.
Bir sike yaramadın zaten, konuşup durma, benim canım sıkma. Mal evladı ya.
Kanka burada neon var amına koyayım. İnsan gider onu kaldırır ya.
Para israfı.
Tam hareketler yapıyor.
Ananın amca vereceğim sikmek için bekle.
<laughs> Oğlum o ne kaç tane dash atıyor bu ya?
Kanka vallahi ana bacıyı kovacağım ya.
Oğlum adamdaki girişe 100 vurdum jete. Helal oğlum. Helal oğlum 3 oldun.
Burada da.
Helal oğlum birebir. Göstermese alttan var ya yürüse. NT oldum. Ki on olduğuna bakmayın. Bence hala winnable. Atıyorum perdeyi Liz map'inde atak side'e geçtik. Atak side'da nasıl oynanıyor? Öldü öldü öldü. Hızlı bölüş oldu. Oo, havada vurdu. Güzel bir aim. Sanırım aim lock. 3v1 alabilecek mi? Eyvah eyvah. Bakın niye böyle geldi acaba ya? Normalde böyle insanlar gelmez ama. Oo, oka bak. Gel gel oğlum, ben de bıçak çektiydim de neyse. NT diyoruz arkadaşlar. NT böyle şeyler olabilir. Zaten Radiant Top 31'de olduğumuz için yani çok da bir şey kaybetmeyiz. Sıkıntı yok. Maç sonu bakacağız ne kadar rank düşmüşüz. Sanırım bir elbow vakası var. Oo, kral midden push atıyor smoke'tan. Böyle işte özgüven patlaması. Oo, iyisin. Engineer aldı bir killini daha aldı.
B gelsene.
4 oldu. 4 oldu. Oyun bitti ama. Buradan döner. Buradan döner, ben size söyleyeyim. İyisin. İyisin. Çok iyisin. Kim mermi? Oo. Ben bana dedi yeter dedi. Armor Guardian'a düştük arkadaşlar. Yani gariban gibi. Zam bekleyen emekli gibiyiz yani. Vandal vandal çekemiyoruz baksanıza. Ya bir daha piklesene. Oha, headshot 109 vurmuş, oh my god. Evet. NT diyoruz. Bir yanlışlık olması lazım aslında. Sanırım seçkin map'te oynadığımız için işte demek ki çok düşürüyor. Olsun. Valorant'ın canı sağ olsun. Şu gerizekalıydı. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz serilerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Liz map'i böyleydi. Hoşçakalın.
Moralim çok bozuk, konuşmak istemiyorum. Niye abi? Moralim çok bozuk, konuşmak istemiyorum. Hala mı abi? Evet.